Gördüğünüz gibi cadde üzerinde hemen ilerisi minibüslerin, otobüslerin çalıştığı ana yer. Burası da mahalli bölgenin devamı. Gördüğünüz gibi bir market hemen yanı başında. Burası da aynı şekilde kurumsal mağazalara verilebilir. Dediğim gibi üst tarafı birinci katımız 400 metreydi. Şimdi altta da yaklaşık 250 metre olan giriş zeminimizi tanıtacağım. Böyle ön tarafında otopark alanı var. Otoparkla ilgili bir sıkıntısı yok. Hemen yan tarafında bu şekilde bir boşluğu var. Değerlendirilebilir bir alan. Yaklaşık burada da 40-50 metre gibi bir alana daha hükmediyor burası. <clears throat> İçe geçtiğimizde üst tarafı da tarif ettiğim gibi bu alan tablanın devamıyla bu şekilde kapatılacak. Kapatıldığı zaman üst tarafın bütünlüğü 400 metreye denk gelecek. Altı da dükkan cephesi olarak 14 metrekare cephe var. Cadde cephesi var. İç alanı da bu şekilde kurgulanabiliyor. Hemen hemen bu düzeni üst tarafın girişiyle, birinci katın girişiyle hemen hemen aynı. Ve aynı şekilde ilerliyoruz. Aynı şekilde ilerliyoruz. Ve aynı şekilde gördüğünüz gibi bir derinliğe sahip. Yalnız burada <clears throat> binanın otopark alanı da var. Bu zemin girişte. Muhtemeldir ki bu direkten karşıya kadar şu alan apartmanın girişine, otopark alanına terk edilecek bu alan. Bize kalansa gördüğümüz duvar sınırıyla beraber düşünün, şu duvarla bu alan komple mağaza girişi, dükkan girişi olarak düşünebilirsiniz. Yani burada tekrar edecek olursak gördüğünüz gibi ciddi bir alan var. 250 metre gibi yaklaşık alt alan, zemin olan kısım 400 metre gibi de 400 metrede üst birinci katımız. Üst birinci katımız bu şekilde, kolonların tamamı bu şekilde kapatılarak üst alanda buraya kadar uzatılarak tamamlanabilir. Kurumsal şirketlere verilebilir. Kira gelirisi de yaklaşık 140 bin lira, 150 bin lira, en asgari de 130 bin lira gibi bir kira getirisi sağlayabilir burası. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyorum. Bu şekilde yerimiz.